Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine Mehmet'le oynuyoruz. Yani Mehmet yine benimle oynuyor diyelim. Keskin nişancı oynayacağız. Takımını açtık ama biz iki kişiyiz. Duo versus. Squad atacağız yani. Squad'a atlayacağız bakalım. Umarım insanlar gelir. Umarım da silah buluruz diyorum. Başka diyecek bir şey yok. İnşallah güzel bir video çeker Mehmet Emin. İnşallah. <laughs> Bu arada e, izleyenlerin yüzde yetmişi abone değil arkadaşlar. Neden abone olmuyorsunuz ki? Para, <laughs> parayla mı abonelik? Abonelik bedavayken abone olun. Yakında bunu ben ücretliye çevireceğim artık. O zaman da ben sizi kabul etmeyeceğim yani. Şimdi siz abone olmuyorsanız o zaman da ben size abonelik etmeyeceğim. Anladın mı? <laughs> Oğlum şaka yapıyorum, anlasınlar artık. Ama silah yok. Çarpıldım. Tabii. Seni izleyenlere öyle şeyler söylersen bulamazsın. Gelmedi lan adam. Abi ciddi misin ya? Bir önceki elde böyle oldu. Allah kanka seri seri rush atacağız, yapacak bir şey yok. Bu oyun böyle bitmez yoksa. Evet. Nasıl yani? Evet öyle olması lazım. Bilmiyorum. Ben hiç <laughs> video çekmedim. altı x var. Evet, bir de senin mikrofonun sesi de çıkıyormuş. Ne yapacağım? Bir de senin mikrofonun sesi de çıkıyormuş. Sen ne yapacaksın diyorum. Hadi bana öyle deme falan dedi. Ya açıklaması kötü bence. Harbiden millet beni böyle tek başıma konuşuyor sanıyor. Bu arada ben kendi kendime konuşmuyorum arkadaşlar. Mehmet'in sesi bana geliyor.
Beni, yani beni deli sanmayın. Beni deli sanmayın. Ben deli değilim. M K var burada. Ananı satayım gidiyorum. Çok çok seri oynayacağız burada. Hey, ananı s**eyim ya. Oğlum vuruyordum ha. Türkü bu. Nereden bakıyorsun? Yavrum bizde böyle. Yok ya onu yumrukluyordu. Ben bunu vuracaktım. Onun Türk olduğunu gördüm ben de. Türk'ü yumrukladı. Bayılsaydı ben de bunu yumruklayacaktım da bayılmadı. Aha. Gel yavrum. Gel gel gel. Çatıda. Atladı. Onbaşı. A V M benim. A V M benim. Ya da sen video çekiyorsun. Al sana A V M'yi. Bak salıyorum burayı. Mermileri. De. Nasıl adam sandım oğlum ben? Allah aşkına Mehmet ne biçim konuşma bunlar? Ben adam değil miyim ama? Bütün adam sandım diyor. Ha. Ben iyi adam. Bal gibi adam. Ananı sikeyim. Kim acaba? Neyse arkadaşlar bu küfürleri duymayın. Küfür de yok. Bizim kanalda küfür yok Mehmet'in kanalında. on sekiz yirmi dört yaş arası. İyi çocuk kitle değil o zaman. Küfür et. Orospu çocuğu gibi. Bu şeyler var ya. Düşmanlar. Hepsini sikeceğim şimdi. <laughs> Arkadaşlar sizin için sikeceğim, bekleyin.
Evet, burayı kes ya, vazgeçtim. <laughs> Çok saçma bir konu oldu. Ananı satayım. Ya, neyse ya, vallahi bırakacağım şu küfürü ha. Senin ya abi nerede oğlum? Bak bak diyorsun, nereye bakacağım?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ya önümde de var abi. Tamam, dur dur dur, hallettim ya ben bunu, sıkıntı yok. İyi misin sen anasını satayım? <laughs> Olmaz oğlum. Uçak birincisi ibne ne ya? Neyse bırak.